Gidiyorum uzaklara. Bu yolculuk da biter. Eskidir özlemin tortusu. Katık olsun diye doldurdum. İçimde uzaklık duygusu. Adsız denizler, yeni doğan adalar.
Güneşin ak yüzüne, ne sen yorgun ne de ben vurgun. Kederli bir akşam içmişiz, susmuşuz, hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma, sonradan sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma, sonradan sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan.
Ben
Yok abi ya.
Ya adamlar kapı havası çalıyor, anlamıyorsun.
Ben daha yabancı.
Ne sen bulutsun ne de ben yağmur, ne sen mağrur ne de ben mağrur. Hüzünlü bir akşam küsmüşüz, durgunuz, hepsi bu. Ne sen bulutsun ne de ben yağmur, ne sen mağrur ne de ben mağrur.
Dikkatli ol ama ha.
Kederli bir akşam küsmüşüz, susmuşuz, hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma, sonradan sonradan.
İyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan.
<laughs> İnanmıyorum. Ay çok hoş. <laughs>
Hep sonradan gelir aklım başıma, sonradan sonradan.
Fazla sıkmam gerekiyor artık.
Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan.
Bravo.
Ahmet Kaya'nın bir şarkısı Can Yücel diye hatırlıyorum.